Arkadaşlar, ben Cem, bugün sizlerle Brawl Stars'ta sizin verdiğiniz challenge'ları yapacağım. Bomba bir haberim var size. 19 abonede çok bomba bir video gelecek. 19 aboneye kadar da video atmayacağım arkadaşlar. Çünkü bomba bir video gelecek. Hadi challenge'lara geçelim. Hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, ilk Mert Aydemir'den başlıyoruz. Mert abini seviyorsan yüzünü göster. Bunu bak tam 7 like gelince yapacağım. Kenan Pala demiş ki tek hesaplaşmada birinci elinde birinci ol. İkinci elinde de ikinci olamazsan 5 kutunu aç. Elif ve Naiz yazmış. Cem yap. Jackie ile savaş topu kazan. Kazanamazsan elmas harca. Beni batırıyorsunuz ya. Kanka Gmail 9511. Cem yap, hesaplaşmada Bull ile 7. olamazsan 10 kutunu aç. Elif Acar. Cem yap. Barley ile ilk dörde giremezsen turtacı Barley'i al. Evet, bu kadar şanslarımız varmış. Hemen oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ilk Jackie ile savaş topunda yenemezsen elmasını harca demişti. Bakayım ne harcayabiliriz. Bakalım be. Hemen. Büyük ihtimal bilet harcayabiliriz. Bakayım bilet var mı? Bilet yokmuş ama bunun videosunu çekerim arkadaşlar. Hemen penaltı atışında geçelim. Hadi bakalım. Ha, bilmiyorum kazanacağım mı? Kazanacağım mı? Bilmiyorum. Evet. Hadi bakalım ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunlar bizi yener var ya. Lan ayı. Ayı oğlu ayı. Sen nasıl? Lan. <laughs> Hayır be. At Max, atarsın. Ya Allah'ını bu yana vuracaktın. Ya. O kim? Orada biri var. Vay ayı. Oha ya. Çek şunu, çek çek çek. Küt. İnşallah atarsa. Ya. Yeniyoruz. Yeniyoruz. Arkadaşlar size çok çok teşekkür ediyorum. Elmaslarımı harcatıyorsunuz. Oh, çok güzel. Lan ayı. Ver lan topu bana. Vursana biraz. Şunu şuradan çıkartayım. <laughs> Koş. Koş. Ben atarım. Gerçek atarım.
Atar mıyım? Evet. İşte Pro Kuçi gol attı. Siz kimsiniz oğlum? Arkadaşlarım kötü oynasa bile. Yapacağım. Ben bu challenge'ı yapacağım oğlum. Hiç kimse öyle lan adam. Hayır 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 hayır. Atma. Of, yes. Yes yes. Mr. P. Oğlum, adam öldürmüyorsun. Hiçbir şeyde yaramıyorsun. Gelin lan buraya. Çekerim oğlum sizi. Çekiciliğimle sizi hepinizi çekerim. Koş. Koş. Oğlum ileri vurma ya. Allah belanızı versin tamam mı takım arkadaşı diye. Bir bok da yaptığımız yok. At. At. Atamazsan noobsun. Şükür be. Oh. Mis gibi. İşte böyle kazanırız oğlum biz. Kerem Pala'nın. Evet. Bir tane karakterle birinci olamazsan. Hadi bakalım. Ben Jackie ile kendime güveniyorum. Girdim abi. Jackie! Yine seninle devam ediyorum. Yolum sonsuz. Jackie'yi kasmamıştım. Bu video özel kasmadım. Kupalarım düşük çünkü. Avantaj arkadaşlar. Ama gel lan buraya. Gel lan buraya. Oha, ne oluyor lan? Abi özür dilerim abi. Hadi. Lan. Abi ben şu emzi alacağım. Gel abi buraya. Hop. Gel gel. Oh. Yarasın. Geber. Tik gel buraya. Tık tık. Seni tıkayacağım buraya. Tık. Oh. Ama 18'li var. Alabilir miyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Çıkma buradan. %100 burada arkadaşlar. Öyle çok belli. 16 mı? Aa, 16'daymış. Çok az. Çok çok az. Ben bunu her türlü yenmem lazım. 8 alsana lan onu. Ölme. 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 Şaka öl. Şaka yaptım oğlum. Senden başka. Ben bunu almam lazım yoksa öleceğim. O alırsa var ya. Süründürür beni adam. Şöyle potut potut potut. Son 6 kere vurmam lazım. Ya abi sen ne kadar beleşçi birisin. Allah belanı versin.
Öf. Ne yapacağım şimdi? Çıkacak değil mi? Öldürür müsün onu? Tamam, ben bunu burada haklarım. Haklarım. Öf ya. Kaybettim. 5 küçük kutu açacağım şimdi. Kaybettim. 5 küçük kutu açayım hemen. Öf ya. Lan. Bir şey de çıkmadı ki. %99. 13'e kadar indireceğim. Hiçbir şey çıkmayacak. Evet. Aa, yanlışlıkla bir tane daha açtım. Öf. Diğer challenge'ımız. Hesaplaşma bul ile 7. olamazsan 10 kutunu aç. Bilmiyorum. Yapabileceğim mi? Üf be. 5 kutu. 6 kutu gitti. 6. Tamam, ben gidip pusacağım, bekleyeceğim. Birine kendimi öldüreceğim. Şunları almayacağım. Canım. Al. Oğlum sen nasıl bir şeysin? Birilerini öldüreyim mi? Bence öldüreyim. 9. 9. Hayır, hayır. Üf, bu challenge'ı da kaybedersem çok üzülürüm ama. Şunu da aldım. Bak gebertirim oğlum seni. İki kişi ölsün ya. Crow gel. Kaçma. Kaçma. Uf. Oğlum şu kutumu aç ne ya. Öf, bunları da kaybettim. Abi çok sinirlendim. Son iki kutum kalacak. Bir videoyu çekmesek mi? Ya abi ya. Bir de çıkmıyor değil mi? Çıkmıyor. Çıkmıyor. Abi çık ya, bir şeye çık.
Bitti. Bitti ya. Şimdi Barley'de ilk 4'e giremezsem turtacı Barley al. 150 elmas. Yükseltiyorum ya. Bu Barley'i maxlayabilirim ya. Çok gitti ya. Lan. Lan. Abi internet ya. Arkadaşlar bir daha geçeceğim. İnternet yüzünden olmadı. Şu an en kötü çeken odada çekiyorum videoyu. Abi ya. Arkadaşlar challenge'lı video istiyorsanız 20 aboneye kadar atmayacağım challenge'lı abone. 20 abone. 20 abone istiyorum. 19 abonede bir tane video gelecek ama 19 aboneye kadar. 20 aboneye kadar da yani anladınız. İşte ben pusacağım abi, bana ne ya. Kodumun büyücüsü. Tipe bak ya. Makarna gibi elleri var. Üf. Onları alsam mı? Alacağım ya. Alacağım oğlum. Pes etmek yok. Bir şey olmaz, açmış olabilirim. Sıkıntı yok. Yine biriktiririm. Öf. Ya, bir dakika şunu. Ya karışma oğlum bana. Öldürürüm seni. Oh yes. Turtacı Barley. Turta canım çekti. Yuh. Gel lan, ilk üçe gireceğim. Şurada bir mi var? Lan. Lan. Öldüm. Evet. Bu en hayatımdaki en bana giren video buydu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı. Görüşürüz. Bay bay.